Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami'den Romario ile alakalı bir açıklama geldi arkadaşlar. Geçen hafta videolarında paylaşmışlardı. Bu sezonun tanıtım videolarında Romario gelecek demişlerdi. Bedava mı olur, pakette mi olur, yoksa Brezilyaları mı olur bilinmiyordu. Ve bugün geliyor arkadaşlar. Şu an oyun bakımda. Bugün güncelleme günü. Eğer güncellemeyi gerçekleştirmediyseniz gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an saatimiz ben bu videoyu çektiğim an itibariyle 9'u çeyrek geçiyor. Oyun ilerleyen saatlerde açılacaktır. Romario paketi gelmiş bugün. 50 oyunculu bir paketin içerisinde yer alıyor. Bir tane Epic Romario var. 8 tane renkli kart futbolcu. 41 tane de normal kart futbolcu. Romario'yu keşke hediye etselerdi. Ha, seviyesi de o kadar çok yüksek değil aslında. Hediye de edilebilirdi. Hazır Brezilya kampanyası var. Ya da yıl dönümü kampanyası geliyor yakında. Hani oraya da eklemediler. Romario ile alakalı paylaşım da bu arkadaşlar tanıtım videosunda. Kart 97. Tabi kadromuzda daha da artacak. Hani olsun 101 olsun, 102 olsun. Ama en azından keşke bu kartı hediye etselerdi. Hani beklenti genelde o yöndeydi. Hediye edilmesi yönündeydi. Paylaşım bu şekilde arkadaşlar. Şu an için renkli kartlarla alakalı herhangi bir bilgi bulunmamakta. Bundan önceki videomuzda da oyuna eklenen yeni efsanelere değinmiştik. Belki görmeyen, izlemeyen arkadaşlarımız varsa hızlı bir şekilde geçecek olursak bugün oyuna birçok efsane kart eklendi. Aslında bu oyuncuların daha önce değişik kartları vardı. Yeni kartları, güçlendiricili kartları daha yüksek seviyeli olacaktır. Ha, yepyeni bir isim var. O da Lilian Thuram arkadaşlar. O geri döndü. Eskiden PES zamanında vardı. Şimdi eFootball oyununda da artık kendisini göreceğiz. Futbola veda edeli bayağı zaman oldu ama oğlu Inter'de bayağı iyi performans sergilemekte. Casillas, Edgar Davids, Albertini, Kaka, Iniesta, Fernando Torres, Nakamura, Lam, David Villa, Messi'nin iki tane kartı, Ribery, Okazaki, Sakai, Puyol, Maldini, Cafu, Romario, Van Basten, Denislav Forlan ve yeni olarak Lilian Thuram bugün oyunun veri tabanına eklenen isimler. Tabi ne zaman gelirler, kaç ay sonra gelirler bilinmez ama ilerleyen dönemlerde bu isimlerin de değişik kartları, güçlendirici kartları paketlerde olacaktır. Şimdilik gelişmeler bunlar arkadaşlar. Bu sıcak bir gelişmeydi. Sizlerle paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımızda güncelleme ile alakalı bazı değişenlere değinmiştik. Çok büyük bir gelişme yok. Sadece formalar, yüzler, bu tarz şeyler değişti. Lisanslar güncellendi. Brezilya Ligi'nde çıkanlar düşenler vardı. Lig başlamıştı. Özellikle de oraya ilgilendiren bazı değişiklikler yapıldı. Şimdilik Konami'nin paylaşımları da bunlar. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.